Beni sinirlendirme oğlum.
Ya sen sinirlensen ne olacak ya?
Ben sinirlenirsem çok çok kötü şeyler olacak.
Allah Allah.
Ben eğer sinirlenirsem ben deliyim oğlum bak. Beni anlamıyorsun.
Kızım senden, senden yirmi bin tane gelsin karşıma.
Yani sen bir tanesiyle uğraşamıyorsun lan, yirmi bin taneyi ne yapacaksın?
Kim uğraşacak?
Ben
Spora başladım, her boku yemeye başladım Allah'ım. Neyse afiyet olsun. Teşekkür ederim. otuz gün.
ne?
Bana altmış gün verin bak.
Hatırlarım hala.
Sabah kahvaltıda sadece üç bin altı yüz kalori yiyorum.
Arkadaşlar ben merdivenden düştüm. Bacağıma bakın uf oldu.
Bir seninle daha.
E, e, e.
Bir seninle de arkadaşlarım pekişsin. Ya bir şey yap da, bir götünü kaldır da bir şey yap, bir şey rica ediyorum senden. Bir kere bir şey istedim senden. Kaldır.
Git sola git.
O ne ya? Allah için ne yaptı laptopu?
Şimdi koy elini vicdanına. Hak ettiysem eyvallah.